Merhaba, bir programa daha hoş geldiniz. Evet, çok ani bir kararla bu programı yapıyorum. Saat şu anda Almanya'da üç, yani Türkiye'de dört. Erdoğan'ın aldığı son muhteşem kararla bu programı yapmaya karar verdim. Evet, bugüne kadar doktorların da bilim kurulunda istediği sokağa çıkma yasağı. Ve Erdoğan öyle bir e, siyasetçi ki çok ilginç, e, çoğunluğun desteklediği kararla bu kararı destekleyenlerin eleştirir noktasına getirdi. Anlatabildim mi bilemiyorum. Sokağa çıkma yasağını destekleyen bizler Erdoğan'ın aldığı sokağa çıkma yasağı kararı karşısında şaşırdık kaldık. Çünkü bu kararı saat onda açıkladı, on ikide de ya da dokuzda Türkiye saatiyle tam bilmiyorum. iki üç saat kala açıkladı. Sokağa çıkma yasağı olacak kırk sekiz saat dedi. Ne zaman? Hafta sonu. Ve olan oldu. İnsanların birbirine virüs bulaştırmaması için alınan bu karar insanları sokağa taşıdı ve Türkiye şu anda aldığı bütün virüsü aldı. Bu karar çok ani bir şekilde oldu. Hani diyorlardı ya on beş Temmuz için o saate darbe mi olur? Aynı bu, bu gibi. Yani şimdi darbeyi kimin yaptığıyla bu sokağa çıkma yasağı saatini denk getirirseniz, karşılaştırırsanız nasıl bir karar alındığını çok daha iyi anlarsınız. O niye o saatte oldu? Bu niye bu saatte açıklandı? Ve bu binlerce insan nasıl böyle sokağa koşturdu? kırk sekiz saat için marketler, bank, bakkallar, ekmek fırınları talan edilircesine, ki talan olacağını bir programda söylemiştim ya da yazımda yazmıştım. Akıl almaz bir şey oldu. Ha bu nasıl oldu? Bu çok enteresan bir şey. Çok açık söylüyorum. Daha önce de belirtmiştim. Aziz Nesin'in söylediği o yüzde altmış rakamı var ya. İşte yüzde altmışın seçtiği başkan böyle cinayet işler. Pardon, böyle siyaset yapar. Artık hangisini alırsanız siz. Bu bir cinayettir. Bu önlem almak falan değildir.
Bu belediye başkanlığı dahil yirmi beş yirmi altı yıldır yönettiği Türkiye'yi tanımamaktır. Bu yüzde altmış rakamını ciddiye almamaktır. Belki daha fazla. Aziz Nesin'in son benim yanımda söylediği esasında Kenan Evren'e oy veren kadar diye on iki Eylül Anayasası'na oy veren yüzde doksan ikiyi kapsadığını söylemişti. Ben böyle bir şey görmedim. Ha, ne zaman gördüm bunu? Aynısını on beş Temmuz'da gördüm. on beş Temmuz gecesi bankamatikler önündeki kuyruğu şaşkın bir vaziyette izliyordum. Darbe oldu ya da olmadı. Ne olacak, parayı çekeceksin? O bankalardaki kuyruklar akıl almaz bir şeydi. Marketler açılmıştı. Ya da bazıları kapanmamıştı daha. Hadi marketleri bir parça anlamaya çalışabilirim, anlamıyorum da. Ey yüzde altmış, ey Erdoğan'ı seçen yüzde altmış. Sokağa çıkma yasağına girerken benzin kuyruğu nedir ya? Güldüğüme bakmayın, sinirden gülüyorum. Benzincilerdeki kuyruk nedir ya? Bana bir açıklar mısınız? Sokağa çıkamayacaksınız. Hafta sonu gezmeye gidemeyeceksiniz. Arabanın benzinini niye fulluyorsunuz? Evet. Erdoğan'ı siz seçtiniz. Sokağa çıkarken kızıyordunuz, küfür ediyordunuz. Ama onu siz seçtiniz. Şimdi bu yüzde altmış oturacak, düşünecek. Şapkasının önüne koyacak. İstanbul gibi yirmi milyona, çünkü günlük girişler var İstanbul'a. on altı milyon nüfusa bakmayın. İstanbul'a hava, kara, deniz yoluyla günlük giren sayısı Türkiye'deki birçok ilden fazla, İzmir'e yakın bir nüfus giriyor İstanbul'a her gün. Normal şartlarda. Turist olarak giriyor, ticari olarak giriyor, öğrenci olarak giriyor, giriyor da giriyor. Bu nasıl bir mantıktır? Sen bunu böyle bir şey yapacaksın İçişleri Bakanı olarak İstanbul Belediyesi'ni uyarmayacaksın, İzmir Belediyesi'ni haberdar etmeyeceksin. Ankara Belediyesi'nin haberi yok. Belediyeler önlemini alamayacaklar. kırk sekiz saat ki kötü duruma düşsünler. Halkın gözünde. Bu caniliktir. Bu açıklanamaz. Bu işte yüzde altmışın seçtiği başkan böyle yönetir Türkiye'yi. O yüzde altmışın seçtiği başkan böyle İçişleri Bakanı alır. Böyle Milli Eğitim Bakanı alır. Sonra orada çıkan videolardan benim haberim yoktu. En güvendiğim adamları koydum, böyle yaptılar der. Bu nasıl bir şeydir ya? Bir daha söylüyorum. Türkiye bütün hastalıklarını dün gece o iki saatte kaptı. Celal Başlangıç'a telefon açtım. Programdan yeni çıkmıştı.
Celal dedim, onların mantığından sorarsam biz Avrupa'dakiler Türk olarak çıkacak mıyız, çıkmayacak mıyız? Gülmeye başladı. Ben de şaşırdım bu siyasetten, artık ne diyeceğim dedi. Böyle bir açıklama yapabilirlerdi. Ve ey Bilecik, otuz büyük şehir, bir de Zonguldak eklenmiş. Peki sevgili Bilecik halk, anneannemden dedemden de iyi bildiğim halk. Siz niye alışverişe çıktınız ya? Nasıl bir şey bu? Bilecik Belediye Başkanı niye ya biz yarın yardım edeceğiz, niye sokağa çıkıyorsunuz diye açıklamak yapmak zorunda kalsın? Sokağa çıkma yasağı yokken niye oluk oluk siz dışarı çıktınız? Bu nasıl bir şeydir ya? Biz neyin mücadelesini ediyoruz? Ben böyle bir... Tabii bu nedir? Yani sadece kırk sekiz saati düşünmüyor. Erdoğan'a ve iktidarına en ufak bir güveni kalmadığı için, o kırk sekiz saatin uzayıp uzama, uzamayacağından emin olmadığı için, o yüzden sokağa çıkıyor bu insanlar. İki saat kala sokağa çıkma yasağı ilan edilmez. Böyle bir şey yapılmaz. Bu bir vahşettir. Ve sana güvenmediği için bu halk, pazartesi sokağa çıkıp çıkmayacağından emin olmadığı için hurra sokağa çıktı. Kavgalar var, mahalleli gençler birbirlerine girmişler. Yaralanan var mı bilmiyorum, videosunu seyrettim. yirmi beş yıl oldu Aziz Nesin öleli. Her on beş günde bir haklı çıkartmak zorunda mısınız ya? Hani bize diyorsunuz ya Ali'ye ya da bana babanızın babanız mezarda ters döndü işte kemikleri sızladı. Ya bir kere de siz haksız çıkartın, siz sızlatın ya. Bu nasıl bir şeydir? Bundan sonra dünya dahi doktorları gelse, her ülkeden beş dahi getirseniz, Türkiye'deki koronavirüsü çözemez artık. Bitti. Kapan kaptı. Şimdi onların hepsi eve taşıdı. Hepsi eve taşıdı. İşte yüz altmış, yüzde altmış. Seçtiğim başkan orada. Seçtiğim başkanın seçtiği İçişleri Bakanı orada. Sen de güvenmediğin için sokaklara koştun. Ama hastalığı kaptın. Büyük bir kısmımız kaptı. Ama yani size kızamıyorum. Bir buçuk aydır bir maskeyi anlatamayan bilim kurulu. Faydalı mı değil mi? Hasta mı takacak, hasta olmayan mı takacak? Hasta şüphelisi mi takacak?
Hasta olmayan mı takacak? Hasta taktığında bir şey fark etmiyor çünkü onun tükürüğünden giden damla maskedeki delikten küçük çıkabiliyor. O zaman hasta niye takıyor? Bir buçuk aydır maskeyi anlatamayan bir bilim kurulu var. YÖK'ün kolay profesörleri. İsterseniz dava açın. YÖK'ün kolay profesörleri. Çok kolay. Televizyonda el örmesi tığlan maskeyi göstermek de kolay. Gördüm onu da Derya Baykal yapmış. Marifet gibi de dünyanın şu ülkelerinde yapılıyor diye anlatıyor. Bu işte yüzde altmışın sanatçısı da bu, politikacısı da bu, halkı da bu. Kadın profesör çıkıyor, evde nasıl maske yapılır anlatıyor. Daha bilim kurulu olarak maskeyi kimi takacağına karar veremediniz ya. Amerika takarak da bu hale olmuştu, takmayarak da öbürü bilmem ne olmuştu. Maske konusunda karar verecek kadar kafan çalışmıyor mu? Kore şöyle yapmış, Japonya böyle yapmış, Çin böyle yapmış, Amerika böyle yapmış, Endonezya böyle yapmış. Sana ne ya? Maske bilgisi vermek için başka ülkeleri seyretmek zorunda mısın sen? Bu, evet işte YÖK'ün kolay profesörleri. Kusura bakmayın. Çünkü en ufak bir bilginiz yok, en ufak bir hazırlığınız yok. Hiçbir hazırlık yok. Bu olasılık bir yıl önce konuşulmuş olasılık çünkü. Konuşmamış olsa anlarım. Bilim kurulu. Ben sayın profesörün dediğine katılmıyorum. Ha, halkın zaten güvenmediği bir ortam var. O güveni bir de doktorlar arasında. Yaşadık mı yaşadık. Ben de ezberlerim otuz tane tıbbi terim çıkarım oraya. Nasıl anlamıyoruz? Vay hocam ne güzel konuşuyor. Maske? İlaç konusunda fikir değiştirebilirsiniz. Uygularsın olmaz. Aşı yanlış aşıdır. Yan etkileri vardır. Anlarım. Bunların hepsini anlarım. Bilinmeyen bir hastalık. Maskede neyi anlayacağım ya? Sen maskeyi çözemezsen halk böyle sokağa çıkar. Çünkü ne siyasetçiye güveniyor, ne doktoruna güveniyor. Hiç tanesine güvenmiyor. Sonra da çıkıp sanki kolaymış gibi dünyanın en fazla yoğun bakım yatağı olan biziz. Marifetmiş gibi hepsini doldur. Evet, yarından itibaren dolar hepsi artık. Bu sokağa çıkma yasağını delerek, daha doğrusu delerek değil, üç saat var çıkacaksın. Ev ekmek alacaksın. Bu yirmi dört saat önce. Bir de hafta sonu nedir ya? Yaptı densin diye mi? Kimse demesin işte Erdoğan sokağa çıkma yasağı uygulamıyor. Uyguluyor işte ne zaman? Hafta sonu. beş gün çık. Sonra bir dahaki hafta sonu da sokağa çıkma yasağı. Böyle komedi. Ya da açıklama olmayacak da gene üç saat kala açıklarsın. Gene yaşarız aynı. Belki kapmayanlar vardır, onlar kapar.
Evet, söyleyecek fazla bir şey bulamıyorum. Ben utanmaktan yoruldum. altmış üç yaşındayım. Bilhassa son on sekiz yıldır utanmaktan yoruldum. Evet, bir programın da sonuna geldik. Bakalım bundan sonraki sürpriz ne olacak merak ediyorum. Cidden merak ediyorum. Ne yapabilir yani? Birisi bundan fazla ne yapabilir merak ediyorum. Gençler ölmez diye kandırıldık, gençler ölüyor. Çocuklar ölmez diye kandırıldık, çocuklar ölüyor. Ve en son iki tane hamile kadın karnındaki çocuklarla beraber gittiler. Ve sen bir anneye kargoyla üç yıl, üç yıl önce ölen çocuğu kargosunu gönderdin. Kargosunu. Seçtiğiniz insan. Kargoyla yavrusunu aldı o anne. Evet. Bir dahaki programa demeyeceğim. Bir dahaki sürprize buluşmak üzere.